Şimdi onuncu kuralımızdayız. Aynı yer. Kurallar aynı. Sadece ya olanı uygulayacağız. Mazi, malum, tesniye müennes gaybe, yani üçüncü şahıslar nakıs-ı yaidir. Kelimemiz ramete. Ramete aslında rameyete idi. Ya harfi illet harekeli, bir önceki harf fethalı olduğu için ya'yı elife dönüştürdük. Burada sıkıntı yok. Buraya kadar bilinen bir şey. Ramete oldu. Okuyoruz. İki sakin toplandı. Şimdi burada iki sakin görünmüyor. Biri nakıs, yani lamel fiili ya elife dönüştü. O elif. İkincisi ise, diğeri ise müfretinde ramet, o t sakin. Hani müenneslik tası sakindir. Sadece tesniye elifinden dolayı harekeli okuluyor. Budur. Aslında sakin olduğu için o da sakin hükmündedir. Bundan dolayı işlem yapılır. Ee, T müenneslik alameti olduğu için hasfet, e, elifi hasfettik. Yani ya'dan dönüşen elifi hasfettik. Ramete oldu. Ramete kelime olarak fiili mazi, bina malum, tesniye müennes gaybedir. Nakisi ya'ydır. Lügattan bunu biliyoruz. İşlem yapacağız. Aslı rameyete idi. Ya'nın kuralı belli. Ya harekeli makabli meftuysa, bir önceki harf fethalıysa ya'yı elife kalbederiz. Ramete olur. Burada iltika sakinen geldi. Bu elifle, ya'dan dönüşen elifle ta arasına, tesniye müennesde dişilik tası arasında, çünkü o ta aslında sakin, müfrette sakin olduğunu unutma. Buradaki harekelenmesinin sebebi tesniye elifinden dolayı mecbur harekeleniyor. Aslı sakin olduğu için yine işlem yapılıyor. Elifle ta arasına e, sakineyn oldu. Elif hasfettik. Niçin ta'yı değil de elif hasfettik? Hasfettik? Çünkü ta dişilik alameti, alametler hasfedilmez. Ramete oldu.